Geldi muhallebi çocuğu. Başka bir şey isteseymişim keşke.
Ömer dur sen.
Misafir geldi anne. Kapıyı açmayalım mı?
Allah kahretsin. Ömer! Zehra burada mı?
Ne var? Alacaklı gibi dayanmışsın kapıya.
Yok, Zehra ile bir şey konuşmam lazım. Burada mı?
Ne yapacaksın sen Zehra'yı?
Aman oğlum dalaşmayın ne olur.
Teyze, Zehra yukarıdaysa çağırsana, önemli bir şey konuşacağım.
Yetmedi mi lan kızı üzdüğün? Daha ne demeye geliyorsun buraya?
Teyze, Zehra buradaysa eğer lütfen çağırabilir misin? Önemli bir şey konuşmak istiyorum lütfen ya.
Ne konuşacaksın lan kızla? Git muhasebeden çıkışını al mı diyeceksin?
Kuzen sen bir çek.
Bana bak. Kuzen muzen dinlemem. 2.80 uzatırım seni şuraya.
Ömer, Barış yapmayın Allah aşkına.
Uzat.
Ömer abi! Ömer abi! Ömer abi bırak tamam.
Zehra sen eve gir. Ben buradayken kimse daha fazla üzemez seni.
Üzülecek bir şey yok artık. Merak etme. Bize biraz izin verir misiniz?
Alo. Merhaba. Sabahki Barış Çamay haberleri için arıyorum. Aşık olduğu hizmetçisinin adresini biliyorum. İlginizi çekerse verebilirim.
Ama ben size söyledim buradan gitmeyelim diye. Sıkışıp kaldık burada. Of yani of. Alo? Laleciğim. Ya ben seni rahatsız etmiyorum değil mi böyle ikide bir de arayarak? Aa sen de beni mi arayacaktın? Neden? Ne? Orada çalışan garson mu sızdırmış Barış'ın fotoğrafını? Başka hiç kimse duymasın olur mu? Hayatım sen şimdi kaldırtıyorsun değil mi bu haberleri? Ay bir tanesi.
Kim yaptı bunu?
İyiyim ben, bir şey yok.
Zehra ben uçaktan inince yani Ankara'dan döndüğümde öğrendim her şeyi.
Biliyorum, izledim.
Zehra yapma böyle ama yani ben ne diyeceğimi nereden bilebilirdim ki? Zaten seninle de konuşmamıştım. Her şey benim dışımda gelişti.
Yo, bence gayet iyi konuştun.
Ya Zehra yapma yani ben her şeyi yoluna koyacağım. Bir şey söyleyeceğim şurada bir aşağıda bir tane kafe var ya orada oturalım konuşalım mı düzgün? Yani
İstemiyorum Barış.
her şey eskisi gibi olacak. Yoluna koyacağım yani.
Ben hiçbir şeyin eskisi gibi olmasını istemiyorum artık. Kararımı verdim. Konağa geri dönmeyeceğim.
Zehra ne diyorsun?